Merhaba, yaklaşık elli yıldır gazetecilik, magazin gazeteciliği yapıyorum ama bu ünlülere bazen ben de akıl sır erdiremiyorum. Onlar herhalde bizden daha değişik, daha farklı bir kalp ve sinir sistemi e, taşıyorlar. Yani biz ne ara bu kadar geniş olduk? Dün gece İstanbul'da bir davet vardı ve pek çok ünlü oyuncu oradaydı. Ve e, içlerinde mesela Çağatay Ulusoy, e, Kerem Bürsin, Serenay Sarıkaya da vardı. Çağatay Ulusoy ile Serenay Sarıkaya aşk yaşamışlardı iki yıl süren e, ve ayrıldıktan sonra da Serenay Sarıkaya Kerem Bürsin'le ilişkiye e, girmişti. dört senede onlar bir ilişki, aşk yaşamışlardı ve dün gece hepsi bir aradaydı. Çağatay ile Kerem de ilk kez dün gece karşılaştılar, tanıştılar. Bir kak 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 ki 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 çıkışta böyle bir genişlik, bir mutluluk. Ee, Serenay'a bayılıyorum diyor Kerem Bürsin. Ya sen bu kadınla evlenecektin, ayrıldınız. Eski sevgilisi de oradaydı. Çağatay aşırı tatlı bir insan diyor Çağatay Ulusoy için. Sevgilisinin, eski sevgilisinin sevgilisi olmuş bir insan için Çağatay aşırı ve e, Serenay Sarıkaya'nın yanı sıra Defne Samyeli de dün akşam davetliydi. Mesela Serenay Sarıkaya Cem Yılmaz da hala aşk yaşıyor. Defne Samyeli de Cem Yılmaz'ın bir ara sevgilisi oldu. Onlar da orada bir araya geldi. Ya ben anlayamıyorum arkadaşlar. Bakın yarım asır oldu bu meslekte. Hala ben ünlüleri, bazı ünlüleri anlamakta zorluk çekiyorum. Bunların kalpleri farklı, beyinleri farklı olabilir mi? Ya bu kadar genişlik olur mu Allah aşkına ya? Ne diyorsunuz?